Evet, dinliyorum sizi. 98 lira ben ne fazladan ne para söylüyorum?
Sizden hizmet kapama ücreti ödüyorsunuz.
Ne hizmeti kapandı benim hangi ay?
Geç ödeme sağladığınızdan dolayı.
Tamam, geç ödediğimden dolayı 98 lira TTNet arkadaşlar. Şöyle numarasını göstereyim arkadaşlar. Bu YouTube'da, sosyal medyalarda yayınlanacak bir olaydır. Hizmet kapama bedeli doğru mudur?
Evet.
Evet dediniz. Benim faturam hangi aya ait de bu ay geliyor?
10. ayın faturası 12. ayın faturasına yansıtılmış.
12, 10. ayın faturası arkadaşlar. 10. ayın 15'inde ödemem gereken fatura 11. ayda gelmiyor. 12. ayın 15'ine yansıtıyorlar ve 1. ayın 15'inde ödemesi gerekiyormuş. Arkadaşımız, telefondaki arkadaşımız öyle söylüyor. Bunlar da tabii hizmetçi olduğu için bunlara bir söylentim yok. Sadece TTNet'e söylentim var. 10. ayda olan olay 11. ay, 12. ay, 1. ayın 14'ündeyiz. Saat 1'i 10 geçiyor şu anda.
Ramazan Bey, böyle görüşme sağladığınızdan dolayı görüşmeyi sonlandırıyorum.
Hiç kusura bakmayın, kaçmanıza gerek yok. Bir saniye, sadece ben faturamı ödedim, geç ödedim. Tamam, kabul ediyorum. Günlük 1 liradan bir ay geç ödediysem 30 lira. Doğru mudur?
Sizler bu denli hakaret edemezsiniz.
Hakaret etmiyorum. Hakaret, hayır. Kesinlikle bakın video da çekiyorum. Hakaret etmiyorum.
Cümleleriniz içerisinde hakaretler de var. Yani
Mesela ne dedim size? Ben size karşı ne dedim? Ne dedim söyler misiniz bana? Bakın video çekiyorum şu anda. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Görüyorsunuz ya. 10. ayın faturası 11, 12. ay 1. aydayız arkadaşlar. 1. ayın 14'ü saat 1'i 10 geçiyor arkadaşlar. Benden 98 lira para istiyorlar. Hizmet kapama bedeli. Benim hattım kapanmadı, internetim kapanmadı. Doğru mudur? Benim internetim kapanmış mı 10. aydan itibaren bugüne kadar? Evet, sizi dinliyorum hanımefendi.
Ramazan Bey, 10. ayın faturası 12. ayın faturasına yansımış. Sizler geç ödeme sağladığınızdan dolayı
Tamam da 11. aya neden yansımamış?
12. aya yansıtılmış yani.
Tamam, 10. ayın faturası 11. aya neden yansımamış da 12. aya yansıtmışsınız? Arada bir ay var. Bir ayımız nereye gitti?
10. ay diyorsunuz. Bakın doğru mu? 10. ay diyorsunuz. Arada 11 var, 12 var. 11'e yansıtmıyorsunuz da neden 12'ye yansıtıyorsunuz? Neden benden 98 lira almaya çalışıyorsunuz? Hattımı mı kestiniz? İnternetimi mi blokladınız? Yani kapattınız. Kapandı da tekrar mı açıldı? Bunu soruyorum sizlere. Kapandı tekrar açıldı mı internetim benim? Ekranlarınızda görüyorsunuz. Kapanmış mı internetim 10. aydan itibaren?
İnternetinizle ilgili bir kapanma söz konusu değil Ramazan Bey.
Söz konusu değilse benden 98 lirayı neye alıyorsunuz? Sorma sahip. Nasıl bir faizdir bu? Nasıl bir tefeciliktir? Benim faturam kaç para arkadaşım? Benim yasal faturam, bana gelmesi gereken faturam kaç para?
Sesimi alabiliyor musunuz?
Ben size soru soruyorum. Benim yasal bana gelmesi gereken fatura kaç para?
Kontrol ediyorum şu an.
Ben söyleyeyim size. 110 lira. 110 lira bilmem kaç küs. Nasıl?
Kontrol ediyorum.
Bu arada isminiz neydi? Pardon.
Melisa.
Melisa Hanım. Telefonda görüştüğüm arkadaş Melisa Hanım. TTNet'in müşteri temsilcisi. Tabii şahsi olarak bir şey demiyorum. Ben sadece TTNet adına kızıyorum. Yani 10. ayda gelmesi gereken faturam 11. ayda gelmemiş, 12. aya yansıtmışlar. Ve 1. ayın 14'ündeyiz arkadaşlar. Biz bugün 1. ayın 14'ünde 2023'teyiz tarihimiz. Ve şu anda saat 1'i çeyrek geçiyor. 01.15 yani şu anda saat.
Evde hesaplı internet kampanyası 2'yi kullanmaktasınız. 16 megabit'e kadar sınırsız. Kampanya fiyatı 111 TL ve ödeme sağlıyorsunuz.
111 TL değil mi?
Evet.
Benim bu ayki faturam kaç para acaba?
212 TL 75 kuruş olarak bir ödeme sağlıyor.
212 TL 75 kuruş, doğru mudur?
Evet.
Peki bu 212 TL'nin içinden 111 TL'mi çıkarsam kaç para kalıyor hanımefendi?
Efendim?
212 TL'nin içinden 111 TL'sini çıkarsak kaç para kalıyor geriye?
Paket ücreti 111 TL, diğer ücretler 98 TL 99 kuruş.
98 TL 99 kuruş neyin ücreti hanımefendi?
Hizmet kapama ücreti.
Hizmet kapama dediğinizi açar mısınız? Nedir? İnternetim mi kapanmış? Hani geç ödemişim de faizini mi alıyorsunuz?
Son ödeme tarihinden geç ödeme sağladığınızdan dolayı hizmet kapama ücreti gelmiş. Normalde son ödeme tarihlerimiz 15 ile 16'da oluyor. 11. ayın faturasını sizler 12. ayda ödeme sağlamışsınız.
Deminden 10. ay diyorduk. Şimdi niye 11. aya geçtik?
10. ayın faturasını, 10. ayın Ekim ayının faturasını sizler 11'inde ödeme yapmanız gerekirken pekala kontrol ediyoruz, yanlışlık yapmayın.
Siz de karıştırdınız. Hep siz de karıştırdınız. Sizin de ne yaptığınız belli değil şu anda. Hep karıştı. Çorba oldu. Nasıl kandıracağınızı milleti anlayamadınız. Siz de çıkaramadınız işin içinden. Vallahi siz de çıkamadınız işin içinden. 10. ayın faturası 11. ay 11. ayda ödemem gerekir. 11. ayın faturasını 12. ayda ödemem gerekir. 12. ayın faturasını 1. ayda ödemem gerekir. Ama siz ne diyorsunuz? 10. ay faturasında 98 TL 99 kuruş hizmet açma kapama bedeli. Ben de diyorum ki size benim internetim kapandı, açıldı mı? Açıldıysa tamam, kabul ediyorum 98 TL'yi fazlasıyla. Boynumun borcu olsun, ödüyorum, zaten ödüyorum. Ama 98 TL'yi 11. ayda göstermiyorsunuz. 12. ayda göstermiyorsunuz. 1. ayın 12. ayın faturası 1. ayda ödeniyor haliyle. Burada neden gösteriliyor? Arada bir ay niye benim kaybım var?
10. ayın faturası 11. Son ödeme tarihi 11. ayın 15'i
15'i doğru mudur?
11. ayın 15'iymiş. Sizler ödeme tarihi olarak 12. ayın 9'unda bir ödeme sağlamışsınız. Geç ödeme
E tamam. Bak ne güzel değil mi? 11. ayın 9'unda ödemişim yine ama ödemişim. Bu orada yansımıyor da. Hadi 11. ayın faturası ne zaman ödeniyor? 12. ayın 15'inde ödeniyor. Doğru mu?
Faturalarımız 15 ile 16'sında ödeniyor.
Tamam işte 12. ayın 15'i. Orada da yansımamış. Ödemişim. 12. ayın faturasını da ödemişim. 12. ayın faturası da 1. ayın 15'inde ödeyeceğim. Doğru mu?
Kontrol ettiğimde 11. ayın faturasını düzenli olarak ödeme sağlamışsınız. Sizler 10. ayın faturasını
Orada niye yansımadı da 10. ayın faturası orada niye yansımadı da? Orada niye yansımadı da 12. ayın fatura yansıdı? 11. ayınınkına yansımadı da niye 12. ayınkına yansıdı? Çünkü yılbaşı geliyor. Yılbaşı geçtikten sonra nasıl asgari ücret artıyor, emeklilerin, memurların, özellikle milletvekillerinin bir akşamda nasıl maaşı artıyorsa siz de aynı şekilde 30-40 lira ödemem gerekirken 98 lira ödemişim.
Doğru mu? Doğru mu? Sadece doğru veya evet veya hayır deyin. Bu kadar. Tek soru.
Ben bu konu hakkında bir şey söyleyemem Ramazan Bey. Kontrol ettiğimde sizlerin 10. ayın faturası 12. ayın faturasına yansıtılmış. Sizler geç ödeme sağladığınızdan dolayı sürecimiz gereği hizmet kapama ücreti bu ayki faturanıza yansımış.
Hizmet kapama ücreti nedir? Hizmet nedir? Neyin hizmetidir bu? Ben onu anlayamadım. Hala <coughs> pardon. Hizmet kapama bedelinin ücreti nedir veya ne hizmetidir? Ben bunu hala çözmüş değilim. Ne hizmeti? İnternetimi mi kapattınız da geri açtınız, hizmet yaptınız yani. Normalde yapılması gereken bir şey doğal olarak. Bunu mu yansıtıyorsunuz bana? Hayır, internetim kapanmadı diyorsunuz. Hayır, kapatmadık internetinizi diyorsunuz. Ödendi çünkü. Başka neyin faturasını ödüyorum arkadaşım ben bu süre zarfında?
Ramazan Bey, belirttiğim gibi 10. ayın faturası 12. ayın faturasına
Hala aynı yer. Tamam kardeşim. Yarın çok güzel bir şekilde Twitter'da, Facebook'ta, gerekli mecralarda gerekli zaten mahkeme hakem heyetine gidecektir bu. Hiç sıkıntısız. Yalnız oraya bir not, küçük bir not düşün. Özellikle benim dilekçemi alın, yazın oraya. Ben bu faturayı ödemiyorum. Bu sonuçlanasıya kadar ödemiyorum.
Anlıyorum sizleri. Bununla ilgili bizim böyle bir sürecimiz yok. Kayıt oluşturacağım Ramazan Bey.
Tabii. Kayıt oluşturun. Ne kaydı açacaksanız oluşturun.
Konu hakkında sürecimiz gereği yani böyle bir işlemimiz yok fatura ile ilgili.
Ne yapacağız biz? Nereye itirazda bulunacağız bu fatura için?
Konu hakkında yani bizim böyle bir sürecimiz yok. Hizmet kapama ücreti
Tamam, itirazda bulunuyorum. Faturaya itirazda bulunuyorum. Düzenlenmesini istiyorum faturayı. Nereye başvuracağız? Tekrar bir kontrol edilmesini istiyorum faturalarımı.
Ya bununla ilgili herhangi bir işlem sağlayamıyorum ama dilerseniz taksitlendirme yapmak istiyorsanız
Ya ne taksitlendirmesi kardeşim, ben faturamın düzenli bir şekilde tekrar düzenlenip, düzenli bir şekilde, hakkaniyetli bir şekilde düzenlenip tekrar bana fatura yansıtılmasını istiyorum. Ben bunun için nereye başvuracağım? Bu faturaya itiraz ediyorum. Nereye başvuracağım? Araştırılmasını istiyorum. Nereye başvuracağım?
konu hakkında genel müdürlükle görüşme sağlamanız gerekiyor Ramazan Bey.
Tamam.
Bir taraftan
Teşekkürler. Teşekkürler. Yani telefondan, müşteri temsilciliğinden hiçbir şey yapamıyorum yani açıkçası. Doğru mudur?
Hakkında bizim böyle bir sürecimiz yok Ramazan Bey.
Teşekkürler hanımefendi. Teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar dilerim.
Arkadaşlar, 10. ayın faturası 11. ayda geliyor doğal olarak. Hani bir ay geriden geliyoruz ya. 11. ayın faturası 12. ayda geliyor. 12. ayın faturası 1. ayda geliyor. Yani 1. ayın 15'inde 12. ayın faturasını ödemiş oluyoruz. Bakın bana hizmet bedeli diyor. Hizmet açma kapatma bedeli diyor. Telefonda dinlediniz. Sesi ne kadar iyi geldi bilmiyorum. 10. ayın faturasını 11. ayda yansıtıyorlar da niye oraya hizmet açma kapatma bedeli yansıtmıyorlar? Hadi onu da geçtim. 11. aya niye yansıtmıyorlar? 12. aya niye yansıtmıyorlar? 12. ayın tam son gününe yansıtıyorlar. Olay bu. Az bir para da değil. 98 lira. Ben 98 lira 100 lira için köyde oturuyorum. 100 lira için sabahtan akşama kadar affedersin ineğimin kıçından çıkacak boku gözetliyorum ya. Artık bu kadar söyleyeyim yani. Bu nedir arkadaş ya? 98 liraya. Ben günlük 5 litre süt alan insanım. Hadi sabah 5, akşam 5, 10 litre. 10 litre süt 7,5'tan ne yapıyor arkadaşlar? 75 lira para yapıyor. 98 lira insanlar hattım kapanmamış halde, hattım kapanmıyor yani internetim kapanmamış halde bana hizmet açma kapama bedeli bahsediyor ya. 98 lira arkadaşlar, 98 lira. Hattım kapanmamış. Tamam gecikmeli ödemişim. Günlük 1 lira gecikmeli ödesem 30 gün 30 lira para yapar arkadaşlar. Zaten bir ay gecikmeli ödemişim. 30 lira para yapar 1 liradan. Hadi 1,5 liradan yapsın. Ne yapar arkadaşlar? Yani etmeyin kurban olayım ya. Bu TTNet iyicene sapıttı. Bu kadar diyeceklerim.